Eş başkanlar veya bir heyetin oraya gidilmesi gerekiyor. Yoksa yani kamuoyuna veya Kandil gerekiyorsa Kandil'e bu mesajlar kuşlarla gidilmez. Eğer gidilirse insanlarla gidilir. Bir an önce yani bir heyetin ya eş başkanları bir heyetin oraya gidilmesi çok önemlidir ve çok gereklidir. Bunu demek istiyorum. Fazla ayrıntılara girmek istemiyorum.
Peki efendim, size bu hafta içinde bir görüşme olacağına dair bir bilgi geldi mi?
Yok.
Bu hafta gerçekleşecek mi o görüşme?
O bilemiyorum. Ancak onu devlet bilir, hükümet bilir. Biz bu konuları bilemiyoruz. Bizim yani hakkımız, yani aile hakkını kullandık, görüşümüzü yaptık. Artık onu da devlet bilir. Biz onu bilemiyoruz yani.
Peki size bir mesaj iletmenizi istedi mi kendisi? Kendisi ne düşünüyor ikinci görüşmeler için?
Yani eğer süreç ilerlenecekse ikinci görüşün olması gereklidir. Gerekiyor. Yani tabii yani biz dedik eğer bazı mesajlar bazı yerlere gideceklerse bu kuşlarla gidilmez, insanlarla gidilir. Yani bu kadar.
Kendisi isim söyledi mi?
Aslında.
Kendisi.
Bu kadar. Genel olarak
Görüşmeyi istediği bir isim var mı kendisinin aklında? Geçen sefer Leyla Akatata ve Ahmet Türk'tü. Bu sefer için bir isim söyledi mi?
o isimler konusuna giremezdik ama gidilmesi gereken, yani eğer bu süreç ilerlenecekse eş başkanlar gidilirse daha demokratik halinde belki orada tartışılır ve konuşulur. Yani herkes onunla takdim olabilir yani. Belki belli bir heyette gidilmesi ondan sonra olabilir ama eş başkanlığının gidilmesi yani topluma göre daha önemlidir, daha gerekiyor. Yani bu kadar.
Peki bir kafasında bir takvim var mı?
Saygılarla.
Takvim dediniz.
Bilemiyorum.
Geri çekilme gibi.
Takdimi bilemiyorum. O bu görüşmelere bağlı bir şeydir.
Abi geri geri hadi.
Herkese saygılarla bu kadar.
Yani söylemedi öyle mi? Bir takvim konusunda bir şey.
Hayır, hayır, hayır. Takdim konusunda bir şeyler yoktu yani.
Kafamı kırdım ben.
Arkadaşlar yani televizyonlarla bazen şov yapmamaları gerekli değildir.
Işıl indir.
Herkesin bir şeylere katkı sunmaları gereklidir yani. Yani malzemeye gerek yok, iş yapmaya gerek vardır.
O tarafı
Eğer kimseler o işi bize basın yerine getirse daha fayda, bu süreç daha katkı sunabilirler. Tamam.
Ne diyorsun ben?